sekiz Kasım Cuma günden herkese günaydınlar. Bugün ayımız Kova burcunda olarak başladık. Kova burcu deyince sosyalleşmekten bahsediyoruz zaten açıkçası. Bu hafta sonu bu etkilerle geçeceğini söyleyebiliriz. Yalnız başladığı saatlerde Mars'la olan bir karşıtlığı vardı. Bu da bize açıkçası öğle saatlerine kadar on bir buçuk on ikiye kadar biraz havada elektriğin yüksek olduğunu gösteriyor. Elektrik yüksek derken bu sizin elektronik aletlerinizde de olabilir, trafikte olabilir, herhangi birisiyle iletişimde olabilir. Bu anlamda biraz, e, kendimizi kontrol etmemiz gereken sabah saatlerine sahibiz. Öğleden sonrası çok daha güzel ve akıcı bir şekilde gerçekleşiyor. Söylemem gereken iki şey var. Öncelikli olarak Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle yedi Aralık'a kadar zaten biz yapmamız gereken konularda kendimizde bulamadığımız, daha önce cesaret edemediğimiz gücü bulmak, eyleme geçmek için bir enerjiye sahibiz. Bu değerlendirmeli. Şöyle bir şey daha var. Merkür'ümüz ayın yirmi beşinde yani yirmi beş Kasım'da geri hareketine başlayacak. Bu ne demek? Bizim yapacağımız herhangi bir anlaşma, sözleşme, resmi işlemler, büyük adımlar gibi konularda işlerimizi Mars da Aslan'dayken, dediğim gibi bu enerji de varken halletmemiz gerekiyor demek. Özellikle sert bir dolunay geliyor haftaya. Bu süre zarfı yani bugün, önümüzdeki haftanın yine ilk birkaç günü adıma geçmek için güzel zamanlar. Bu anlamda bu süreçleri değerlendirebilirsiniz açıkçası. Günün aynı zamanda geni, günün bugüne geri dönersek yine ilişkilerde biraz hayal kırıklığı enerjisi mevcut. Çok fazla beklenti yüksek tutmakta fayda var. Akışta kalmak faydalı. Alerjisel konular söz konusu olabilir. Alerjisi olanların tetik, tetik alabilirler. Kaşıntılar artabilir bu süreçte. Yine karaciğere, şekerli şeylere dikkat etmekte fayda var. Bunun yanında zehirlenmelere de biraz olsun göz atmamız gereken bir günden geçiyoruz. Aynı zamanda tansiyonu olanlar, vücudunda ritim bozuklukları olanların da dikkatli olması gereken özellikle sabah saatlerinden bahsedebilirim. Sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.